Herkese selamlar dostlar, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, geçen gün her gün video gelecek dedim, dün gelmedi ama bundan sonra gelmeye gelmeye devam edecek. Bugün ne yapıyoruz? Farklı bir seri e, tarzında bir video olacak bugün. üç free kick yüz MyClub parası challenge'a hoş geldiniz. Şimdi sizlere bunun ne olduğunu anlatacağım. Ee, egzersiz moduna gireceğiz. Oradan free kick atacağız üç tane. Bu üç free kick'ten birini gole çeviremezsek yüz MyClub parası harcayacağız. Yani gideceğiz. Ee, ikon var şu anda. İkon Ronaldinho'yu bulmaya çalışacağız. Barcelona topları var. Bunu e, birkaç kez yapacağız. Bakalım neler olacak. Eğer free kick'i atarsak bir sonrakine geçeceğiz. Bir sonrakine geçeceğiz. Deneyeceğiz böyle böyle. E, videomuz bu şekilde olacak. E, şimdi şuradan serbest antrenmana girelim. Sizler de bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız mutlaka mutlaka benim için çok önemli. Yani atmaya çalışın. Önceki videoya biraz az gelmiş. Haliyle tabii yirmi gün sonra video atınca kimse e, gelemedi. Herkes bir şok yaşadı. <laughs> e, ama bu video beğeni, like, e, ikisi de aynı şey zaten, bekliyorum. Şimdi serbest vuruş, buna giriyoruz abi. E, şöyle gelelim hemen. Bak uzaklık da çok kaleye yakın olmayacak. Şuralardan bir yerden bakın tam e, evet şu çizgiden şuradan buradan atacağız. Haydi bakalım üç tane atacağız. Eğer atamazsak gideceğiz ve top açacağız. Ama hocam bizlere bunu öğretme. Zaten biliyoruz yani. Kaç yıldır PES oynuyoruz. Şimdi Beckham'la hazır mıyız? Geliyor. Of, çok kötü gitti, çok kötü gitti. Harbiden çok kötü gitti. Şimdi bir kez daha deneyeceğiz. Aynı noktadan, aynı noktadan atıyoruz. Haydi bakalım. Hadi hocam gol olsun. Gol olsun. Ah be, kaleci kurtardı. Hani bir yandan da zaten top açmak istiyorum. Barcelona topları. Ronaldinho var yüz. Romario var yüz. Mükemmel oyuncular. Hadi bakalım. Oo, dışarı gitti gibi. Çok falso verdik. Ah be, olmadı. üç tane frikiğimizi kullandık. Bakın. Gole çeviremedik. Şimdi gole çeviremedik. Ne yapıyoruz gençler? E, gidiyoruz abi. Bir tane top açıyoruz. Iconic Moment'ten yüz MyClub paramızı harcayalım şöyle hemen. dokuz yüz otuz e, MyClub parası var. Ben bunu kassaydım şu an bir buçuk iki, iki olurdu ama Match Day'leri oynamıyorum bu aralar. Barcelona topumuz geldi. Hemen şöyle bakalım. Ronaldinho en iyi sürümü diyebilirim. Zaten ikonik moment. E, Guardiola var. Tabi burada çıkmasını istemediğimiz bir ikon. E, Romario da istiyoruz tabii ki de. Şöyle Romario bir altmış dokuz. Adam boyu çok kısa ya. Ronaldinho'nun üstünde de tıklıyoruz bir kere. Ve daha fazla listesi diyelim ve açalım. Hazır mıyız?
Hop bastım hocam, ikonik moment. Ah, gelmedi. Bayağıdır gelmiyor. Hatta bayağıdır yani. E-futbol puanıyla alıyoruz çoktandır. E, siyah top. Kim bu? on sekiz numaralı formasıyla Jordi Alba mı? Jordi Alba geliyor. Hoş geldin kral diyoruz. Ama zaten hani siyah top istemiyoruz. İkon istiyoruz yani. O da bir siyah top ama olsun. Şimdi dönüyoruz tekrardan. Frikiklerimizi atmaya. Kadromuzda inanılmaz bir hal almaya başladı. Hani şu ikonların bazılarını daha bulursam bu kadro yıkılacak. Seneye zaten kalacak oyuncular belli biliyorsunuz. Iconic Moment ve Legends'ler kalacak. Legends. Ee, her sene standart zaten. Normal. Diğer aslında bu Potov oyuncularının falan artık da bir, bir şeye dönüşmesi lazım. Konami'nin bunu bir ayarlaması lazım. Oraya da para döküyoruz sonuçta. Şuradan atayım bir de gençler. Hadi bakalım. Güzel bir challenge oluyor. Yani farklı şeyler bulmaya çalışacağım aslında oyun bitene kadar. E, kimle atabiliriz abi? Neymar var. Hadi bir kere de Neymar'la deneyelim şuradan. E, Ronaldo da vardı kadroda ama Neymar. Aa dur dur, elim yanlış bastı. Bir hakkımızı boşa çöpe attık yani. Şimdi bir kez daha deniyoruz. Hadi bakalım. Neymar hadi aslanım. Kamerayla oynayınca böyle biraz tuhaf oldu. Şuradan uf güzel attım. Hadi. Ah, biraz daha yerden olsa böyle mük. Tam girmişti. Tam girmişti. Neymar'ın duruş açısı pozisyonu da çok iyi. Neyse bir kere de Beckham'la atalım. Şu tarafa doğru kaydıracağım biraz. Şöyle hadi iyi attık gibi, iyi attık gibi. Oo, gol oluyor. İşte bu. Toplaşmaktan kurtulduk. Yani çok açmayalım. Şimdi farklı bir noktadan deniyoruz bu kez daha. Hatta biraz daha şöyle şu uzaktan deneyeyim. Tam şu uzaktan. Burası güzel bir nokta. Ee, üçüncü challenge'ımız. Devam ediyoruz. Tekrardan üçüncü kez uzaktan vuracağız. Neymar var abi. Başka kim var? O Arnold varmış. Bir kere de Arnold'la vuralım. Bu adamın da frikikleri harbiden iyi vuruyor. Şu, ah kalecinin üstüne gitti. Kalecinin üstüne gitti abi. Kötü. Kötü oldu olsun. Şimdi tekrar Beckham'la deneyelim. Adamın zaten frikiyi doksan dokuz atıyor yani. Gördünüz az önce attı. Şöyle yapacağım. Ve hadi o köşeye girer mi? Oo, kaleci ne kurtardı? Abi. Kaleci be. Panter kesildi. Panter. Şu köşeye atalım mı bir de gençler? Şöyle. Of girebilir. Hadi güzel nokta. Biraz fazla çok gitti gibi. Gol. İşte bu. Golü buluyoruz tekrardan. Şimdi bir kez daha deneyeceğiz. Hatta şöyle bakın şu uzaktan atalım. Tam şuradan, evet. Uzaklaştırıyorum gol attıkça. Çünkü biraz daha zorlaşsın. Ee, haydi bakalım Beckham.
Oo hocam biraz yüksekten gitti. Aa evet, çok gitmiş. Yüksekten gitmiş. Şimdi bir kez daha deniyoruz. Haydi bakalım. O beğeni tuşuna basmayan elleri görüyorum hala. Tuş, bir tuş gençler, dokunacaksınız mavi olacak. Bu kadar basit yani. Abone değilsen abone ol kardeşim. Ya, kanala yeni geldiysen hoş geldin. Şöyle yapalım. Hocam aa biraz yerden gitti. Baraja çarpabilir. Uf, uf, o neydi? Kaleci son anda kurtardı. iki mi oldu ya? üç mü oldu? Dur bir dakika. Şu an kaç olduğunu anlayamadım. Neyse bu üç olsun artık. üç herhalde ya. Şöyle yaptık. Haydi gol girer mi? Abi bu kaleci ne ya? Bu kaleci kim? Her şeyi kurtarıyor. üç tane oldu ve atamadık. Yani hepsi de neredeyse böyle biri hariç ikisi kıl payı kaçtı böyle. Hani neredeyse gol olacaktı. O kalecinin son anda son anda Muslera dermiş gibi kurtarması var ya. Onun gibi kurtardı yani. Şimdi gelelim tekrar topumuzu açalım. Haydi bakalım yüz MyClub paramıza veda ediyoruz yine. Şöyle girelim hemen. Ronaldinho'ya ben üç kez tıklayacağım. Bu bir aslında totem yani. Taktik uygulamıyoruz biliyorsunuz bundan sonra. Oyunda zaten taktik olmadığını gördük. üç kere tıklıyoruz. Sadece şansınızı arttırıyorsunuz sanız biraz. Öyle normalde açınca biraz boş açmış gibi oluyor. Hazır mıyız? Hocam bir ikon be. Bu videonun şerefine bir ikon. Bir ikon. Hadi. Hadi pembiş ekran. Gelmiyor gençler, gelmiyor. Oyun vermiyor yani. Yok abi diyor. İkon bitti elimizde diyor. Hani şu o yine siyah top çıktı. Şöyle bir gönderi var yani. Şuraya ikon koymuşlar. Şuraya normal top. Şuraya herkes şuraya giderken ben şuraya gidiyorum. <laughs> Oy oy Lenglet geldi, Lenglet. Ya, ayıp olmasın da bu adam biraz hani şeye benziyor. Domuza benziyor. Tövbe yarabbi. Lenglet. Onu da neyse kadroya gönderelim gitsin. Ya kadroya benim bir bayağı bir analiz yapmam lazım. Son kez e, bir frikik daha atacağız. Ve ardından videonun sonuna geleceğiz. Bu üç e, frikiyi atamazsak son bir top daha açacağız bakalım. Eğer atarsak açmadan videoyu noktalayacağız. Serbest vuruş diyoruz. Haydi bakalım. Sizin de aklınızda böyle değişik challenge'lar e, varsa video çek videosunu çekmemi istediğiniz yorumlara mutlaka yazın. Çünkü ben hani bulmakta bazen zorlanabiliyorum. Şuradan atayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çünkü oyunda yapacak hiçbir şey yok ya. Oyunda harbiden FIFA Mobile'i görmüyor musunuz abi? Her zaman bir etkinlik, her gün bir etkinlik. Ama P E S öyle değil. Sürekli aynı etkinlikleri önümüze sunuyor. Yani adamlar bir yıl oyunu yapıyorlar sadece. Ondan sonra yatıyorlar gitsin abi. Yeni oyun çıkana kadar. Oo biraz yerden gitti. Biraz yerden gitti ama. Ah. Olmadı. Şimdi tekrardan atıyoruz. Haydi bakalım tekrardan Beckham'la mı denesek abi? Bir Ronaldo'yla deneyelim ya. Ronaldo nerede? Ronaldo, aa kadroda Ronaldo yok ki. Kimle atsak ki? Neyse Neymar'la deneyeyim ya. Neymar'la atayım. Neymar'ın bu serbest duruşta durma tarzı çok hoşuma gitti. Şöyle topun yanında, hani top şurada ya.
Çok mu gitti? Aa, direkt gol mü? Bir şey göremedim. Abi direkt herhalde ya. İnanılmaz bir şans. Gerçekten inanılmaz bir şans. Şimdi biz Beckham'la tekrar deneyelim. Şöyle ve biraz iteledik. Şu şekilde hafiften attım şöyle köşeye doğru. Ah be, ah be, baraja çarptı. Evet, topumuzu açacağız. üç üç frikiyi gole çeviremedik. üç frikikten birini. Şimdi gidelim yüz MyClub paramızı harcayalım. Son topumuzu da açalım. Videonun da sonuna gelelim. Gelelim gençler. Bu MyClub paralarını da bayağıdır biriktiriyorum desem. Yani boşa gitmesin. Haydi bakalım, son altı gün on bir saati kalmış bunun da. Meşteyleri kastıkça alıyoruz. Sürekli aynı meşteyler ya. Şu milli takım meşteyleri. Artık şunu bir değiştirin abi. Farklı bir takımlar da gelsin artık. Yeter, bıktım yani. Hani İspanya kadrom var. Sürekli onunla yapıyorum. Çok iyi. İki maç kazanıyorum ve direktman yüz MyClub parasını alıyorum. Ama yani artık başka şeyler de olsun hocam be. Başka şeyler de gelsin hani, etkinlikler. Eskiden dört yüz MyClub alabiliyorduk bir, bir kere de. dört yüz mü alıyorduk ya? iki yüz alıyorduk pardon. O dört yüz alsak bu meşteyden. Son kez. Haydi bakalım. Bastım. Of, vermiyor ki abi. Vermiyor ya. Oyun vermiyor. üç top oldu belki. Olsun daha. Ama vermiyor işte. Evet. Kim geldi? Takımda sana yer yok. Hadi görüşürüz. Takımın zaten kapasitesi oldu. beş yüz kişi var. Bakın, bakın yukarıya. dört yüz doksan dokuz. Abi beş yüz çok az be. Bunu kaç seferdir söylüyorum. Hani sizce de az değil mi? Yorumlara yazın. Ee, burada bir tane daha bir şey varmış. Bakayım bir kimmiş bu. Abi ne bileyim ya. Sarı toptan da ikon olur mu? Şuradan bakın. Ee, bu topların süresi uzadı. altmış iki gün oldu. Yani biz Ağustos'tayız. Eylül, Ekim. Ekim'in ortalarına doğru pes yirmi iki mobil çıkabilir. Bunun da habercisi oldu aslında bir taraftan. Geçen yılda o vakitlerde çıkmış. Bu yılda hani Ekim'in ortalarında çıkmasa bile Ekim'in sonu Kasım'ın başı gibi bekliyoruz pes yirmi iki mobili. Şurada iki aycık daha dişinizi sıkacaksınız gençler. Ben de iki ay daha artık ne çekeceğim bilmiyorum ama pes yirmi birden devam edeceğiz. Kadromu göstereyim, videonun sonuna geleyim. Kadrom bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi son hali bu. beş bin yüz otuz takım gücüne sahibiz. Torres'i oynat-, oynatıyorum ileride. Aslında yedeklerde de Ronaldo falan var. Ee, Del Piero var. Yani güzel oyuncular var. Mbappe var hatta. Ee, ama şu anda bunları koymuyorum. Torres'le idare ediyoruz. Güzel oyuncu. İyi ki almışım yani. Keşke Beckenbauer'in gücü doksan sekiz olsaydı. Hani boostlu doksan dokuz oluyor. Ona eyvallah, çok iyi. Ama böyle hani doksan altıda bir düşük. Ee, evet, şöyle videonun sonuna geleyim artık yavaştan. Sizler de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Bizim kanalda kalın. Abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi atmayı unutmayın. Yorumlarınız daha daha önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri seviyorum.